Merhaba arkadaşlar, Oyuncu Kardeşlerin yeni bir seriye, yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle yeni seriye başlıyorum. Evet, kendi serim. Ne serisi? Minecraft Survival serisi. Ama bunu kendim oynamak amaçlı değil, sizlere Minecraft'ta bazı craftingleri, bazı şeyleri, bazı eşyaları ve benzeri bazı 1.7.2'de olan şeylerin nasıl yapıldığını, işte crafting falan filan falan filan göstereceğim. Öyle yani. Hani bu seri pek şey değil. Kendim oynamak amaçlı yapmayacağım. Ben az önce çektim. Kaydetmemiş. Şey yaptım. Sadece 4 tane odun topladım. 5 tane feather, 9 tane de seed geldi elime. Da ağaç kesiyordum. Evet, ağaç kestikten sonra ağaç keseceğiz tabii ki de. İyi izleme oynuyorum. Bir 10 tane yapayım. Eşyalar yapayım. Evet arkadaşlar. Şimdi ilk başta bir 10 tane odun kasalım. Sonra onları çevirelim. 40 tane odunumuz olacak. 4 tane şöyle crafting bölümüne koyarak crafting table yapalım. Ve istediğimiz bir yere koyalım. Sonra basalım üstüne. 6 tane bize bölüm açıyor. Şöyle 2 tane koyarak 2 tane istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Bakın 4 tane stick veriyor, 2. Biz 8 tane stick yapalım. Evet, yaptık. 8 stick'imiz odunumuz var. 2 tane şöyle koyup şöyle odun bölü odun şekli yaparsanız size ait balta şekli. Böyle balta gelir. Böyle yaparsanız kazma şekli kazma gelir. Böyle yaparsanız shovel gelir. Böyle yaparsanız da balta gelir. Böyle yaparsanız hoe gelir. Bizim şimdi balta ihtiyacımız var. Ve pickaxe. Bunların Türkçelerini de şey yapacağım. Aslında Türkçe oynayayım. Çünkü nasıl olsa sizlere öğretiyorum. Ben kendim hiçbir zaman Türkçe oynamam ama olsun. Türkçe iyi de hani İngilizce daha iyi geliyor Minecraft'ta, bilmiyorum. Evet, nasıl olsa birazcık düzelttiler. Akasya ahşap bile kadar. Evet, tahta balta ve tahta kazma yaptık. Şimdi alalım şeyimizi. Yemeğim var mı? Hayvan bulursam yemek kasarım biraz.
Daha sonra taştan eşyalar yapacağız. Daha sonra iron'dan, daha sonra diamond'dan eşyaları yapacağız. Bulursak diamond. Şurada ben şey görmüştüm. Iron filan. Burada mı? Acıktım biraz da. Şöyle birazcık kazalım. Tamam. Bakın iron burada. Iron'ımız oldu. Çok güzel. Tahta eşyalar için 8 tane toplayayım. Tamam. Crafting table'ımızı koyup şeyler yapalım. Şöyle 2 tane koyarak, 2 tane taş, bir tane de çubuk koyarak taş kılıç yapıyoruz. Taş kazma da yaptım ben. Şimdi kazalım ironlarımızı. Evet, 5 tane iron'ımız oldu. Aa, evet, kömür. Kömür çok işimize yarayacak. Şuradan gidip alayım. Çünkü torch yapacağız. Aldığımız madenleri falan bununla ısıtacağız. Kömür o yandan çok önemli ama kömür her yerde bulabilirsiniz. Zaten bir zaman sonra gördüğünüz kömürleri almamaya başlayacaksınız. Yani sıkılırsınız. Ben şimdi biraz toplayayım. Çünkü oyunun daha ilk başındayız. Daha açtığım sıfır yani. Bayağı da bulduk. Pek videoyu durdurmayı düşünmüyorum çünkü sizin de görmenizi istiyorum ama bir yandan da çok sıkılmamanızı istiyorum. Şöyle bir tane şöyle koyup altına bir tane çubuk koyduğumuzda bize 4 tane meşale verir. Şuradan çıkalım. Yemek lazım ya.
Yok mu yemek? Elma düşer belki. Aç kaldık. Kendime evde yapmam gerekiyor. Küçük barınacak bir yerde yapmamız gerekir. Neden? Yani gece olduğu zaman dışarıda fazla dolaşmanızı önermem. Çünkü kötü yaratıklar çıkıyor. Sizleri öldürmeye çalışıyorlar. Sizin peşinize koşturuyorlar. Bunları sırasıyla göreceğiz bölümlerde. <clears throat> Da ben biraz daha odun kazayım o zaman. Bir de biraz da meşe odunu kazalım. Kazalım. Oho, akşam oluyor beyler. Hemen sığınacak küçük bir yer yapıyoruz. Bakın zombi sesleri bana geldi. Size geldim bilmiyorum. Hemen biraz kazayım. Kendime küçük bir yer yapacağım. Tamam, hemen çevir. Hemen kendime küçük bir ev yapıyorum. Evet ya, maalesef şey yapacağım beyler. Şurası kapalı mı? Ah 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 ah. Evet beyler, ben şuraya kapatayım hemen. Bu kötü olmadı aslında. Tamam, iyiyiz. İyiyiz, iyiyiz. Ben burayı büyütürüm, ev yaparım kendime de. O arkada mı o şerefsiz? Şş, şş, burada mısın? Hı hı hı. Ay yanlış, odunumu ver. Tamam.
İlk gece böyle geçiriyoruz. Şimdi yapmamız gereken birkaç alet var. Ben aletlerim için şöyle küçük bir yer yapacağım. Şimdi şuraya crafting table'ı koyalım. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane ortası boş olacak şekilde koyduğumuz zaman bize sandık verir. Sandığa itemlarınızı koyabilirsiniz. Sonra bir tane aynı şekilde 8 tane koyarak ortası boş olacak şekilde bir tane ocak yaparız. İngilizcesi furnace'tir. Sonra işte dediğim gibi. Şimdi bakın demir ısıtacağız ve kömür lazım. Bakın. Üste ısıtacağınız madeni koyuyorsunuz. Bakın ısıtmıyor. Onun için ben şöyle 5 tane ayırayım. Zaten 2 tane de bir tane yetiyor. Bir tane koyduğun zaman o yer ve ısıtmaya başlar. Bununla şey de yapabiliyoruz. Hala gece mi? Hoppa. Tamam. Evet, bakın 3 tane demirimiz oldu. O zaman beyler ben bu gecelik videoyu bitiriyorum. Bir dahaki videomuzda görüşürüz. İyi bakın kendinize. Bye bye.